Aslı.
Ne yapacağız Gülter abla?
Ah zalim dünya. Nezahat. Topla yavrum bunları. Burası eskisi gibi olsun. Burayı eski haline getirmek lazım. Hiçbir şey kalmasın. Tamam. Allah.
Aslı.
Zehra. Zehra'm gözünü seveyim ne olur kendine gel.
Gülten ben ne yaptım? Ben kızımın başını yaktım Gülten.
Yapma böyle ama Zehra. Toparlan. Sen böyle yaparsan bu kız daha kötü olur.
Daha kötüsü var mı Gülten? Kızım benim yüzümden perişan oldu.
Zehra. Zehra. Zehra ne olur sızlanma. Olan oldu. Bundan sonrasına bakmak lazım. Evet. Bundan önce yapamadık. Bari bundan sonra şu çocuğa doğru düzgün sahip çıkalım. Zehra, Aslı iki canlı.
Öyle ya. İki can.
Allah korusun bebeğe bir şey olmasın.
Emre denen o zalimin bebeğini taşıyor değil mi?
Sakın, sakın Zehra, sakın bir daha böyle bir şey söyleme.
Ama öyle. Emre'nin bebeğini taşıyor.
Yok, yok. O Emre'nin bebeği değil. Senin torunun. Senin torunun.
Benim torun.
Torunum değil mi Gülten?
Tabii.